Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. İşlerin yoğunluğu sebebiyle işte biraz video çekemedik. Siz abonelerimize bu aralar gerçi hani gönderdiğiniz şeylerle yardımcı olmaya çalıştık sorularla ama video çekemedik. Bu arada en sık gelen sorulardan biriyle yeni bir video ile karşınızda olmak istiyorum. Bunlardan birisi yağ basıncı. Bununla ilgili bir videomuz vardı ama yeniden bir video çekme gereği duydum. Çünkü bu farklı bir arıza türü dediğim yağ basınçla ilgili, yani rölantide arabanın yağ lambasının yanması. Şimdi arkadaşlar rölantide aracınız mesela sabah çalıştırdığınız soğuk, yağ lambası yakmıyor. Hiçbir şekilde yakmıyor. Çünkü cikle de devrede, arabanın rölantisi yüksek. Ondan sonra belli bir müddet gittikten sonra araba ısındıktan sonra ya ışıklara gelirken örnek veriyorum ya durduğunuz yerde araba yağ lambasını yakıyor ya da pırpır etmeye başlıyor. Böyle bir durumda arkadaşlar ilk önce bakacağımız yer tabii ki yine aracın herhangi bir yağ müşüründe, yağ pompasında veya yağ ile ilgili ekipmanlarında bir şey var mı yok mu? Aradınız ve bulamadınız. Herhangi bir şey yok. Şimdi burada aslında çok basit bir sorun var ama tamirciler tarafından göz ardı ediliyor ya da daha değişik yöntemlerle yapılmaya çalışıyor ama becerilemiyor. Şimdi arkadaşlar bir arabanın sağlıklı rolanti devri 900 devirler civarıdır. Şimdi araç eğer 900 devirden aşağı düşerse, yani 700 devir, 600 devir gibi devirlere inerse aracın yağ lambasını göz kırpması veya yağ lambasını yakması gayet normaldir. Bunu bir kere kafamızda yer edinelim. Yani diğer parçalara baktırdınız, işte pompadır, ondan sonra filtredir, yağınız normaldir, ondan sonra herhangi aracın herhangi bir yerinde bir sıkıntı yoktur. Ama araç ışıklara girerken frene bastığınız zaman veya araç belli bir müddet ısındıktan sonra durduğu yerde yağ lambası yakmaya başlıyor. Direkt dikkat edeceğiniz yer kesinlikle ve kesinlikle aracın rolantisi olsun. Şimdi araç rolantisi eğer 700, 600, ondan sonra 500 devirlere gibi bu devirlere düşerse arkadaşlar bu aracın kesinlikle ve kesinlikle yağ lambası yakması normal arkadaşlar. Ama 900 devirin üstünde yağ lambası yakıyorsa bu farklı bir durum. Bu durumla kesinlikle benim anlattığım konuyu karıştırmayın. Eğer 900 devirin üstünde yağ lambası yakıyorsa diğer videomu da izleyebilirsiniz.
Şimdi araç 900 devirin altına indiği zaman, dediğim gibi 700, 600, 500 devirlere indiği zaman araç eğer yağ lambasını yakıyorsa ve diğer yerlerini kontrol ettirdiğiniz herhangi bir sıkıntı yok. Yağdır, yağ filtresidir, yağ müşürüdür veya yağ pompasıdır. Bunları kontrol ettirdiğiniz herhangi bir sıkıntı yok. Yapacağınız işlem şudur. İlk önce aracı durduğu yerde ayağınızla, yani gaz pedalınıza ayağınızı koyup aracı 900 devire getirin. Eğer aracı 900 devire getirdiğinizde yağ lambasını söndürüyorsa, yakmıyorsa bu sefer sizin arızayı arayacağınız yer yağ müşürü veya pompa veya filtre veya örnek veriyorum yağ değildir. Araç 900 devirde, yani sağlıklı rolantiyi bulduğu zaman, araç sağlıklı rolantiyi bulduğu zaman eğer yağ lambasını söndürüyorsa burada yapacağınız ilk iş rolanti ayarlatmaktır. Yani bu da nasıl? Bunun sebepleri mesela örnek veriyorum gaz kelebeğiniz kirlidir, potansiyometrenizde arıza vardır, rolanti motoru arızalı olabilir. Bunlara bakacaksınız arkadaşlar. Eğer normalin, dediğim gibi normalin üstüne, yani 900 devirde 1000 devirde yağ lambasını söndürüyorsa kesinlikle başka yerde aramayın arkadaşlar. Yani bu video çekme ihtiyacı duydum. Az önce de dediğim gibi bir polis arkadaş aradı. Onda da aynı problem vardı. İnşallah onunki de düzelecektir. Sizin de dediğim gibi araç, yani en çok sorulan sorular bu. Kanalımıza girdiğiniz zaman. Abi normal gidiyorum, seyir halinde hiçbir şey yok. Frene basıyorum, ışıklara yaklaştığım zaman araç yağ lambası yakıyor. Yahut da abi araç sabah hiçbir şey yok, çalıştırıyorum. Rolanti normal cikle motoru bıraktıktan sonra normal rolantiye geldikten sonra işte araç yağ lambası yakıyor. Burada eğer bu durumlar sizin aracınızda da varsa ilk önce hemen gözünüz rolanti ibresine takılsın. De bakın hemen 900 devirin altında mı üstünde mi? Eğer ki 900 devirin altında yakıyorsa araba, 900 devire sabitleyin arabayı, söndürüyorsa dediğim gibi gaz kelebeği, potansiyometre ve rolanti motorunda arayın sıkıntıyı. Buralara baktırın. Buralarda kesinlikle ve kesinlikle 900 devirde düzeliyorsa sorununuz, aracın rolantisini düzenlettirdiğiniz zaman %100 aracınızın sorunu giderilecektir. Başka yerlerde aratıp da boşuna aracınıza masraf ettirmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada dediğim gibi uzun bir aradan sonra video paylaştım. Bundan sonra videolarımın devamı gelecek Allah'ın izniyle. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.